Evet, bu karavanda Crawler Offroad karavanı ve sahibi Hakan Bey. Merhaba.
Merhaba, merhaba herkese.
Evet, karavanınızı merak ettik. Şimdi sizi dinliyoruz.
Valla benim karavan offroad karavan. Yani çok büyük, iri bir karavan değil. Doğada, doğa şartlarına biraz daha uygun. Arazi şartlarına biraz daha uygun. Beyaz karavanlara göre.
Evet.
Offroad lastikleri var.
Evet. Ölçüleri alabilir miyiz?
Sondan başa ok ucuna kadar 458, yani 4 metre 58 santim.
4,5 metre. Öyle küçük de değil. Ha, o büyük.
Adı da öyle zaten.
Nedir?
İZZ 458 diye geçiyor. Pop-up var üstünde. O pop-up'ın içi yatak oluyor. Tentemiz var böyle 270 derece.
Sahra herhalde.
Sahra tentesi var.
Evet.
Karavan alüminyum komple. Dış kabuğu alüminyum. Yani böyle ağırmış, demirmiş gibi görünüyor ama değil.
Kaç kilo?
Yani boş ağırlığı, şu an üzerindeki donanımlarla 860 kilo civarında. Tabii içine biz bir sürü ekstralar koyduğumuz için yaklaşık 1 ton civarında şu anda.
Önde ne var? Şöyle bir başlasak mesela önden. Okta evet.
Bu Alko, fren Alko, kaplon Alko, şase kendi şaseleri.
Alko. Kaplin, fren. Pilot, evet.
Bu karavan taşıyabilecek güçlü bir şase olması gerekiyor. Hazır şase kullanamıyorlar o yüzden. Yani bildiğim kadarıyla o şekilde.
Evet.
Burada tüplüğümüz var. İki tane tüp koyabiliyorum ben.
Süper.
Bu şekilde. Bunlar depolama alanları, iki tane.
İki tarafta da var yani.
Evet, iki tarafta da var.
Evet. Güzel. Ayak, 4 tane ayak var herhalde.
Dört tane sabitleme ayaklarımız var. Onlar da Alko'nun.
Evet.
Burada akü panel.
İki tane mi? Bir tane. Hı hı.
Evet, bir tane 220 ampulü akümüz var.
Çok güzel.
Üstte güneş panelimiz var. Bura turbo gaz çıkışı. Dış barbekü için. Dış barbekü için burası. Burada bizim kombimiz var.
Ha, evet.
Bu hem ısınmamızı sağlıyor hem de sıcak suyumuzu sağlıyor.
Turbo.
Kapaklar böyle, burada tutturma yerleri var. İstediğimiz böyle sabitleyebiliyoruz. Arkası yani işte böyle bir arkadan baktığın zaman bir askeri araçmış gibi görünüyor. Burada yedek lastiğimiz falan var. Evet, güzel bir görüntüsü var. Bana göre öyle. Burada iki tane yedek yakıt deposu var ama bunlar daha çok süs diyelim ya.
Bunlar benzin. Ha.
Görüntü amaçlı, yani kullanmak için değil.
Doldurmuyorsunuz. Ha.
Bunlar iki tane odunluğumuz var burada. Bunlar işlevsel aslında.
Evet.
Odun koyulabiliyor bunlara.
Evet.
Buradan mutfağa erişebiliyoruz. Karavanın içine.
Öyle mi? Ha burada ha kapağı açınca.
Evet, evet. Evet.
Güzel.
Burada bir lavabomuz var.
Evye burada.
Evyemiz burada. Bunu istiyorsak böyle buradan da kullanabiliyoruz. Sıcak suyumuz.
Hmm. Hmm.
Soğuk suyumuz.
Hmm.
İkili ocağımız var orada. İçerisi yaklaşık 3 metrekare. İçeriği de çekeriz birazdan. 3-3,5 metrekare civarında geliyor içerisi.
Hmm.
Burası böyle. Bu yüze geldiğimiz zaman
Burada ha ardi.
burası şu yedek lastiğimiz. Yedek lastiğimizin üzerinde bir dış duş alanımız var. Bunu açıyorsunuz.
Duş ha yaz için evet.
Burası bir duş oluyor. Şuradan da duş çıkışı var. Buraya hortum var içeride.
Hmm.
Onu takıyorsunuz. Duş oluyor.
Çok güzel.
Burası su dolum.
Su deposu
Evet, su deposu. Yaklaşık 130 litre su depomuz var.
130 güzel.
Burada yine bir tane saklama alanımız var. Biz kapağı açık bırakmışız gece mesela. Aslında bu iyi bir şey değil. Donmuş buralar hep komple.
Donmuş.
Ama buna rağmen üşümedik içeride, öyle söyleyeyim.
Evet.
Böyle. Bunlar karavan camı, Avrupa ithal cam dedikleri karavan camları.
Bombeli. Evet.
Evet. Burada da yine bir saklama gözümüz var.
Hmm.
Ha, bunlar çok dışarıdan kilitlenebiliyor.
Bunlar hep dışarıdan kilitlenebiliyor değil mi?
Evet. Çok kullanışlı aslında bunlar ya.
Hmm, evet.
Burası açık mı bilmiyorum. Burası bizim, evet, tuvaletimiz.
Ha tuvalet var.
Tuvalet ve duşumuz burası.
Ha.
Şöyle gelin siz.
Süper.
Lavabosu var orada.
Çok yeterli.
Evet, evet. Gayet yeterli. Yani kışın da kullanabiliyorsunuz.
Tabii canım. Kasetli mi bu?
Kasetli, evet, gösteririm kaset yerini.
O çok güzel.
Thetford'un ithal yine marka.
Evet, öyle gördüm. Ay çok güzelmiş.
Yani burada da duş alabiliyorsunuz. Kullanılıyor yani, kullanılabiliyor yani.
Evet.
Gayet başarılı yani.
Pop-up açılıyor. Bir taraftan açılıyor ama o daha yükselir.
Şu an tam açılmış hali.
İçerisi tabii.
Orada yani çok iri olmayan iki tane yetişkin çocuklar yatabiliyor. Yani ben yapıda birisi rahat uyuyabiliyor orada.
Ha güzel.
Yani sorun olmaz.
Hmm.
Çıkabiliyor, inebiliyor. Burası açık mı bilmiyorum ama ha, açıkmış, evet. Burada işte hem depolama alanı hem de klozetin
Hmm. Yani dışarıda bayağı kutu şey var, dolap var yani.
saklama alanı var bayağı.
İçeride de öyleyse nefis.
Evet.
Hmm. İçini de görebilir miyiz Hakan Bey?
İçini de göstereyim tabii ki.
Ve alüminyum.
Evet.
Evet.
Babacık. İçeride misiniz? İçeri biraz sonra mı?